Şimdi tekrar merhaba arkadaşlar. Java, yani ilk öğreneceğimiz dil Java olacak. Java'dan sonra şey olacak, Python olacak. Yani Java ile Python'u aynı anda idare etmeye çalışacağız. Aynı konuları tekrar görmeye çalışacağız. Mesela Java'da merhaba dünya yazdıktan sonra Python'da da yazmayı göstereceğiz. İşte Java'da bir uygulama yaptıktan sonra aynı uygulamayı Python'da da yapmaya çalışacağız. Gittiğimiz yere kadar gidebileceğiz. Şimdi tabii program yazmadan önce kurulumları yapmamız gerekiyor. O yüzden önce Java için, bu ders Java için Java kurulumlarını içeriyor. Şöyle İnternete giriyoruz. Java JRE yazıyoruz arkadaşlar. İlk çıkan siteye tıklıyoruz. Hangisi de bu? Ben zaten size linkini veririm. Şöyle bakayım. İki ekran olmadığı için kendime bakamıyorum. Java lisans güncellemesi falan. Şuraya tıklıyoruz. Ücretsiz Java indirme. Onaylayın ve ücretsiz indirmeye başlayın diyor. Buradan 73 MB'lik şeyi indiriyoruz. Ondan sonra indirdikten sonra onu masa üstüne atıyoruz. Java neydi? JDK. Java JDK ilk siteye tıklıyoruz. Bu Oracle'ın sitesi. Az önceki de Oracle'ın sitesiydi herhalde. Oracle JDK, JDK Download. Şöyle bir şey sekme var arkadaşlar burada. Buraya tıklıyoruz. Ondan sonra şuraya gidiyoruz. Bilgisayarınız neyse. %99 sizinki Windows 64 şeydir, kurucudur, budur. İki tane şey var burada. Biri exe, biri zip. Exe'yi indirin. Buna tıklıyoruz. Onaylıyoruz. Tamam diyoruz. Dur, indiremedim mi? Burada 162 MB'lik bir şey geliyor. Bunu indirip masa üstüne atıyoruz. Ondan sonra ikisini tek tek kuruyoruz. Ya kurulumları basit. Setup'a bas, next, next, next. Kurulumları çok basit onların. Onları kurduktan sonra bunun linklerini bırakacağım tabii önce. Size linklerini bırakacağım. Ondan sonra arkadaşlar NetBeans indir yapıyoruz. İlk siteye giriyoruz. Apache NetBeans. Yani hangisiydi bu? Şuraya tıklıyoruz. Find out more. Ondan sonra buraya tıklıyoruz. Bunlardan ben buradan indirmemiş miydim ya? Ben galiba yanlış yere tıkladım. Şuraya tıklasam gene aynı şey çıkıyor. Ben yanlış bir yere girdim galiba. Siz en iyisi gezginlerden indirin. Apache NetBeans 11.3. Benimki kaç?
11.3 tamam. Siz en iyisi gezginlerden indirin arkadaşlar. Nereden indirdiğiniz fark etmiyor. Ben az önce şaşırdım. Ya da İngilizceyi unuttum. Gezginlerden de NetBeans IDE. Şunu indiriyorsunuz. Ondan sonra bunu da aynı şekilde ama en son bunu indiriyorsunuz. Önce JDK, JR'yi kuracaksınız. Ondan sonra bunu indirip bunu kuracaksınız. Kaç megabaytmış bu da? Bu da 193 MB. Bunu indirip kuracaksınız. Ondan sonra diğer ders program içindeki ayarları da ben tekrar göstereceğim. Önce bunları yapın. Linkleri aşağıya bırakacağım. Tekrar teşekkürler. Kolay gelsin.